Ben tankların üstüne çıkan halkı, gençleri görünce, ekseriyetin de genç olduğunu görünce cidden gözümden yaş geldi. Anladım ki bu millet rüştünü ispat etmiştir. Hakimiyetin bila kaydı şart milletin olduğu inancı milletin kafasında yerleşmiştir ve hakkını müdafaa ettiği için gerektiğinde ölümü göze alarak bir hareket yapabilir. Ölsem bahtiyar ölürüm bunu gördükten sonra.